Arkadaşlar merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızda artık bir soruyorum testlerindeyiz parabolde. İlk sorumuzla başlayalım. Px ikinci dereceden polinom fonksiyonu x eksenine apsisi eksi iki olan A noktasında ve B noktasında y eksenine ordinatı P üç olan noktada kesmektedir. P üç çarpı P eksi bir iki yüz kırk olduğuna göre Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Hemen ben soruya şu yorumla başlayacağım. Bakın, bir parabolde iki tane noktanın ordinatı aynıysa bunlar tepe noktasına göre eşit uzaklıktadır arkadaşlar. Tepe noktasına eşit uzaklıktadır. Dolayısıyla simetri ekseninden eşit uzaklıkta olacakları için biz bunlar yardımıyla simetri eksenini bulabiliriz. İşte bu soruda da bu bilgi var. Bakın aslında burası P sıfır değil mi buranın ordinatı? Şöyle bir K noktası diyeyim. K noktasının ordinatı aslında P sıfırdır. O zaman P sıfır neye eşit oldu? P üçe. Bunun bana katkısı ne? Bunun bana katkısı şu. sıfır ile üçün tam ortasından simetri ekseni geçer. Yani bu parabolün simetri ekseni x eşittir bir buçuktur. O zaman eksi iki ile b'nin apsisini toplayıp ikiye bölersek yine bir bölü üç bölü iki olur. Buradan da o zaman b'nin apsisine geldi bakın beş. Şimdi artık bunun sayesinde parabolün denklemini yazabilirim. Şöyle yazayım. A x eksi artı iki x eksi beş parabolün denklemi. Gördüğünüz gibi çok basit bilgi ama bizim için önemli. Simetri ekseni parabolde en önemli noktalardan bir tanesidir. Buna göre artık soruda ne demişiz? P üç çarpı P eksi bir iki yüz kırk. O zaman hemen P üçü bulalım. Ee, beş A çarpı beş üç eksi beşten eksi iki. O zaman ne oldu? Eksi on A oldu. Hemen P eksi biri buluyorum. A çarpı eksi bir artı ikiden bir. Eksi bir eksi beşten eksi altı. Böylece bu da ne geldi? altı eksi altı A geldi. Taraf tarafa çarparsak on A eksi altı A ne oldu? altmış A kare eşittir iki yüz kırk. A da buradan eksi iki olacak arkadaşlar. Çünkü kollar aşağı doğru. Baş katsayının negatif olması lazım. Demek ki parabolün denklemi artık yazarsak y eşittir eksi x artı iki çarpı x eksi beş. Katsayılar toplamını sorduk. X yerine bir yazarsak P bir bu soruda bana katsayılar toplamını verecek. Eksi iki çarpı üç çarpı bir eksi beşten eksi dört. on iki çarpı sekiz çarpı üçten cevabımız yirmi dört oldu E şıkkı.
İkinci dereceden bir px polinom fonksiyonu her x gerçel sayısı için px büyük eşit sıfır şartını sağlamaktadır. P iki eşittir sıfır, P sıfır eşittir dört olduğuna göre P bir kaçtır diye sordum. Şimdi bu çok aslında bir yandan da basit bir soru olmuş oluyor bizim için. Şimdi bir parabol daima sıfır veya sıfırdan büyükse görüntü böyle olabilir veya böyle olabilir veya böyle olabilir. Yani teğet olabilir ya da parabol böyle x eksenini hiç kesmez. Her durumda bu sağlanıyor demektir. Bu da olsa, bu da olsa, bu da olsa. Peki ne yapacağız bundan sonra? Hemen şunu göreceğiz. P iki sıfırmış. O zaman bunun artık bunlar değil böyle görüntüsü olduğunu anladım. Madem fonksiyon daima sıfır veya sıfırdan büyük değer alıyor ve aynı zamanda bir nokta için sıfır değerini alıyor. İşte bu x eksenine teğet olmalı. Kesemez mi hocam? Bak keserse x ekseninin altında kalıyor. O zaman negatif değerler alır. Negatif değer olmaması için görüntü budur. Demek ki a çarpı x eksi ikinin karesi artı sıfır tepe noktası bilinen bir parabolün denklemi. Bu sıfırı sildim artık. P sıfırı da dörtmüş, yazalım yerine. A çarpı sıfır eksi ikiden karesi dört eşittir dörtten A bir geldi. Parabolün denklemi x eksi ikinin karesi eşittir px. Buradan da P bir eşittir bir eksi ikinin karesinden cevabımız bir olmuş oldu A şıkkı. Baş katsayısı eksi bir olan Fx parabolü analitik düzlemde eksenleri A B C noktalarında kesmektedir. O B eşittir O C, F eksi bir artı F üç eşittir dört olduğuna göre F bir kaçtır? Evet, sorularda arkadaşlar kökleri biliyorsam ben, e, f x eksi x bir, x eksi x iki ile yapmaya çalışırım. Ama denk köklerini bilmiyorsam ona tutkun bir şekilde bağlanmak zorunda değilim. Şunu da yapabilirim. Eksi x kare artı bx artı c eşittir fx. Yani kökleri zaten bilmiyorum. O zaman bunu kullanayım. Burada da şuna dikkatinizi çekeceğim. Bakın O C ile burada O B birbirinin aynısı. Birbirinin aynısı olduğuna göre F sıfır neye eşit? Bak C'ye. Ben buranın ordinatına C yazarsam B'nin apsisine de C yazarım. C'ye sıfır gelir. Bu sayede ne olacak peki? Kökler çarpımı ve kökler toplamı parabolde önemlidir. Bak burada kullanırım. Kökler çarpımına bir dikkat et. Eksi C ve bu neye eşit? C çarpı diğer köke de şöyle x bir diyelim. Bakın x bir. Buradan o zaman x bir ne oldu? Bak eksi bir olmuş oldu. Şimdi artık x bire eksi bir bulduğuma göre ne söyleyeceğim? E, köklerimden bir tanesi c, bir tanesi eksi bir. Hemen kökler toplamını da yazayım. Eksi b bölü a'dan b. O zaman ben artık eksi x kare artı c eksi bir x artı c diye bu parabolü tek bilinmeyene düşürdüm. Sonra bakın Eksi biri kök bulunca f eksi bir ne gelir? Tabii ki kök denklemi sağlıyor. sıfır oldu. Buradan da f üç ne oldu? Bak dört oldu. Şimdi yaz yerine eksi dokuz artı üç c eksi üç artı c eşittir dört. dört c eşittir on altı. C de buradan dört geldi. O zaman parabolün denklemi eksi x kare e, üç x artı dört eşittir fx. Şimdi f biri bulalım. Eksi bir artı üç artı dört yedi eksi birden altı geldi. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Yukarıda zeminde en uzak noktasının zemine uzaklığı altmış dört birim, zemin üzerindeki iki köşesinin birbirine uzaklığı sekiz birim olan bir parabolik kapı verilmiştir. Önden görünümü verilen dikdörtgen prizması şeklindeki kutunun görünümü bozulmayacak şekilde herhangi bir döndürme işlemi uygulanmadan kapıdan geçebilmesi için yüksekliğinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Parabolik bir kapımız var ve analitik düzlemde verilmemiş. O zaman biraz özgürüz. Canın ister burayı orijin belirlersin. Canın ister burayı orijin belirlersin. Canın ister burayı orijin belirlersin. İstersen abartırsın, böyle bir yere orijin belirlersin. Burada hangisi en kolay geliyorsa onu tercih ederim ben, tamam mı? Bu yüzden de arkadaşlar bazı sorularda tam böyle ortayı orijin kabul edeceğim. Bazen de köşeyi. Önemli mi hocam? Yani abartmadığınız sürece çok da büyük sıkıntı olmaz. Siz mesela isterseniz bu O köşesini tercih edin. Ben A köşesini tercih edeyim. Deneyin. Olmazsa zaten benden dinlersiniz. Zaten denemişsinizdir. Bakın ben burada simetrik y ekseni daha kolay geldiği için şöyle eşit eşit dört dört diyeceğim. Sonuçta parabolün görüntüsü değişmediği için nereye taşıdığının önemi yok. Sen bir parabolü sağa sola öteleyince uzunluğu mu değişiyor? Hayır. O zaman ben orijini A noktası belirledim. Doğal olarak buradan kökleri eksi dört ve artı dört olduğu için x eksi dört çarpı x artı dört eşittir fx. Şimdi artık f sıfır altmış dört oldu benim denklemime göre. Buradan da a çarpı eksi on altı eşittir altmış dört. A ne geldi? Eksi dört. Demek ki bu parabol eksi dört x kare eksi on altı. Hatta düzenlersem altmış dört eksi dört x kare oldu bu parabolün denklemi. Şimdi bunun görünümünü bozmayacak şekilde o zaman böyle hani ileri doğru ittireceğim ben bunu, tamam mı? Şimdi bu bir kenarı dörtmüş arkadaşlar. Yüksekliğini biliyor muyuz? Hayır. Zaten onu istiyor bizden. Bakın şimdi o zaman önden görünümüne bakalım. Bunu böyle geçirmeye çalışsak ve hani geçemese, tam böyle buraya sürtse, tam böyle bir K noktası parabolün üstünde olsa sürter geçemez değil mi? O zaman biz onu tespit edelim. Peki nasıl tespit edeceğiz? Daha önceki temel bilgiyi yine kullanacağız. Bu kare dikdörtgen prizma olduğu için tabana paraleldir değil mi? Şöyle bir K L doğrusu. O zaman K L doğrusu paralelse K ve L'nin ordinatı aynı değil midir? İki noktanın ordinatı aynıysa bunlar tepe noktasına eşit uzaklıkta değil midir? O zaman dört birim olduğuna göre burası iki birimdir, burası iki birimdir. Yani temsili olarak K ve L'den birini seçebilirsin. ikiye Y noktası parabolün üstünde. Yazalım.
Y eşittir altmış dört eksi dört çarpı e, ikinin karesi dört, on altı. Buradan y ne geldi? kırk sekiz. Bakın arkadaşlar, eğer bu y kırk sekiz olursa, yani yerden yüksekliği kırk sekiz olursa sürter duvara, o zaman geçemez. kırk sekizden daha küçük bir yüksekliğe sahip olması lazım. En büyük tam sayı değeri kırk yedi olur, D şıkkı. Parabol ve doğrunun kesiştikleri noktalardan biri parabolün simetri ekseni üzerinde olduğuna göre M kaçtır? Hemen şöyle bir parabolü çizeyim. Bir doğruyu da temsil olarak çiziyorum. Bakın analitikte bile çizmiyorum. Şöyle bir baktım. Gördüğünüz gibi tepe noktasında kesişiyorlar. Çünkü simetri ekseninde kesişmek ne demek? Parabolün simetri ekseni parabolün tepe noktasından geçer. O zaman bakın şimdi, e, burada tabii M'yi bilmiyorum ama şöyle kesim noktalarını bulmak için her zaman ortak çözecek halim yok değil mi? Ne yaparım bazen de? Giderim tepe noktasını bulurum tek bilinmeyenli. E, tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a'dan iki. Hemen f ikiyi bulurum. Buradan f iki dört eksi sekiz artı m, m eksi dört gelir. Demek ki bu kesim noktalarının apsisi ikiymiş. Ordinatı da m eksi dörtmüş. Bak bakalım burada ne durum var. Bu, do-, bu nokta aynı zamanda doğrunun da üstünde. O zaman soruda f, e, iki m eksi dört olduğu gibi buna da hadi gx diyelim. G iki de yine m eksi dörttür. Yani doğru denklemini de sağlar. M eksi dört eşittir altı eksi dört. Buradan da m eşittir altı geldi B şıkkı. Yukarıda eksenler üzerinde kesişen fx parabolü ve gx doğrusal fonksiyonu verilmiştir. dört A O, iki O B, O C ve gx mx eksi iki m artı bir olduğuna göre f beş kaçtır? Evet, şimdi soruda aslında o kadar temiz, basit bilgiler var ki. Önce bir şunları yazayım. Buraya k diyeyim, buraya iki k diyeyim, buraya dört k diyeyim. Oranlardan yararlanarak hemen bunları yazdım. Sonrasında işte analitik çalışmanın faydaları. Bakın arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz tanjant alfa kaça eşit? iki k bölü dört k'dan bir bölü iki. Bu doğrunun eğimini verir ama sola yatık doğrunun eğimi negatiftir. Lütfen ister çok basit bir kaynaktan isterseniz de profesyonel ne yaparsanız yapın temel analitiği lütfen çalışın. Eksi bir bölü iki o zaman doğrunun eğimidir işte. Bu da bana neyi sağlar? Bir doğru y yalnız halde ise x'inin katsayısı eğimdir. Bu yüzden m eşittir eksi bir bölü iki olur. M eksi bir bölü iki ise y eşittir eksi bir bölü iki x eksi iki çarpı eksi bir bölü iki artı birden şurası bak ne gelmiş oldu? iki. İşte doğrunun denklemi. O zaman buradan X'e sıfır verdiğim zaman iki k ne oldu? iki. Artık siliyorum, buraya iki yazıyorum. Ordinat iki. Sonra dört k ne olur? dört. K ne olur? bir ama tabii ki burası eksi bir olacak apsisi olduğu için. Buna göre artık bu doğru denkleminden yararlanarak bak parabolü de bulduk. Parabolü de f demiştik. Fx eşittir. Baş katsayısını bilmiyorum. A. X artı bir çarpı x eksi dört. Parabol x'e sıfır verirsen ikiden geçiyor. A çarpı bir çarpı e, eksi dört eşittir ikiden. A ne oldu? Eksi bir bölü iki. Buradan da eksi bir bölü iki x artı bir çarpı x eksi dört eşittir f eksi x. Şimdi f beşi bulalım. Eksi bir bölü iki altı çarpı bir yani cevabımız eksi üç oldu. A şıkkı. Ax kare artı bx artı c fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı altı olduğuna göre fx bölü iki eksi dört eşittir sıfır eşitliğini sağlayan noktaların apsisler toplamı kaçtır? Bunu ben her yıl öğrencilere soruyorum. Basit olmasına rağmen hani oturtalım. Bazı soruları sorma sebebim şudur. Basit olması hiç önemli değil. E, dikkat edelim, bir daha karşımıza ayrı ayrı yerlerde gördüğüm zaman aa, bu zaten böyleydi diyelim. Şansı olmasın. Bakın bunu sonra tanım kümesi, görüntü kümesinde de kullanacağız bu mantığı şimdi. E, bir parabolümüz var. E, bu fonksiyonun x eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı altı. Yani kökler toplamı altı. O zaman bu şu demek aslında. Fx bir sıfırdır. Fx iki de sıfırdır, tamam mı? Bir fonksiyonda asla ve asla bu değer değişmez. Her zaman fx bir sıfırdır. Fonksiyonu öteleseniz de sağa sola ittirseniz de aşağı yukarı çıkarsanız da indirseniz de hiç fark etmez. Burada mevzu şudur. Her zaman fx bir. Atıyorum bu f bir milyon olsun, tamam mı? O zaman net f on üzeri altı her zaman sıfırdır. Fonksiyonu böyle yapsak da mı? Evet. Çünkü fonksiyonun değeri değişmez. Peki buradan nereye varacağız? Her durumda fx bir sıfırsa diyeceksin ki ben x yerine ne yazarsam bu x bir olur. Ne yazarsam oluyormuş? x bir artı dört çarpı iki. Böyle bakın olursa yeni kökümüz buymuş. Ve içeriye yazınca gerçekten fx bir oluyor bak. Sonra ikinci durumda yine x bölü iki eksi dört x yerine ne yazarsam artık cevabım x iki olur. Burada da yine dört artı x ikinin iki katı. Buradan da yeni kökümüz iki x bir artı sekiz. Yeni kökümüz iki x artı sekiz oldu. Topla taraf tarafa iki parantezinde x bir artı x iki artı on altı. Şimdi hemen dikkat et. Eskiden x bir artı x iki neydi? altı. O zaman buradan on iki artı on altıdan cevabımız yirmi sekiz oldu. E şıkkı.
X eksenine teğet olan parabolün üzerinde bir köşesi olan karenin C B kenarı x eksi on doğrusu üzerinde olduğuna göre alanı kaç birim karedir? Şimdi bakalım. E, parabolün denklemi belli aslında. A x eksi ikinin karesi değil mi? X eksenine teğet olan ve ikide teğet olan bir parabol. Nereden geçiyor? sıfıra dörtten. F sıfır ne demek o zaman? dört demek. Yazdım yerine e, ne oluyor? A çarpı dört eşittir dörtten A bir oldu. Demek ki parabolün denklemi fx eşittir x eksi ikinin karesi geldi direkt. Şimdi bakalım e, ne demişiz? C B kenarı eksi on. O zaman şöyle bir A noktası desek. Karenin de bir kenarına ne geliyor? on eksi A geliyor. Şimdi lütfen dikkat et. D noktası parabolün üzerinde. Ama nokta eksi A'ya on eksi A. Aman dikkat, çünkü uzunluk evet A pozitif ama ikinci bölgede bir noktanın apsisi negatif olur. Bu sayede artık f e, eksi A eşittir on eksi A diyeceğiz. Noktanın apsisi eksi A olduğu için eksi A eksi ikinin karesi eşittir on eksi A. Buradan da A kare artı dört A artı dört eşittir on eksi A. Yani A kare artı beş A eksi e, altı eşittir sıfır. A pozitif olmalı, aman dikkat. A artı altı A eksi bir eşittir sıfır. Buradan da A negatif değil pozitif olmalıydı. A bir geldi. A bir gelince karenin bir kenarı dokuz oldu. Alanı da seksen bir oldu E şıkkı.